Değerli basın mensupları, değerli hemşehrilerimiz, memleketimizin, Şanlıurfa'mızın eğitim camiasında yetkin, bilgili, başarılı eğitimcilerimiz dururken medyada kamuoyunun tepkisini alan bir olaydan dolayı adı geçen bir kişinin Urfa'mıza müdür olarak atanması halkımızı üzdüğü gibi bizleri de üzmüştür. Bu müdür atanırken memleketimizde milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza ve Cumhur İttifakı'nın diğer siyasi temsilcilerine burada soruyorum. Bu müdür atanırken sizler ne yapıyordunuz acaba? Burada Gelecek Partisi İl Başkanı olarak teşkilatımla beraber Şanlıurfa'mızın sıkıntılarını gündeme getirmeye devam edeceğiz. Ve bu sıkıntıları gündeme getirdiğimiz zaman bu konuların takipçisi de olacağız. Şanlıurfa'mıza son olarak şunu ifade etmek istiyorum. Cumhur İttifakı döneminde Şanlıurfa sahipsiz olabilir ama Allah nasip ederse Gelecek Partisi iktidarında Şanlıurfa'mız sahipsiz olmayacaktır. Bu konuyu gündeme getiren basın mensuplarımıza da ayrıca teşekkür etmek istiyorum.